Selam arkadaşlar. Bugün Zula'da biriktirdiğim kasaları ve desteleri açıyorum arkadaşlar. Ama ondan önce size şöyle bir bilgi vereceğim. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi kanalıma abone olmayan kullanıcılar %94,2, abone olan kullanıcılar 5,8. Yani bir videomu 10 kişi izliyorsa 9'u abone olmuyor arkadaşlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman kasaları ve desteleri açmaya başlayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, oyun ekranımız geldi şimdi. İlk kasayı ben açıyorum. Karakter kasasından başlıyorum Yakup. Bastım. Bir sınırsızımız yok mu? Bir günlük Zeynep Yılmaz geldi. Sıra Yakup'ta. Ne açacaksın Yakup'cum?
Evet.
Vay, biliyorsun bir işi. 250.000 ZP çıktı ya. Biz var ya ZP'ye çalışıyoruz resmen. 2 milyon çıkardık, 250.000 çıkardık. Helal be. Helal ya. Platin lokum. <laughs> Vay be. Platin lokum kasasını açıyorum. Hızlı bir başlangıç oldu. Yıldız kasası verdi.
Yıldızı ben içtim.
Sen aç, sen aç bakalım. 2019 kasasından 2 adet aç bakalım.
Ama bunu da. Hadi bak. Ne çıktı da?
Güzel, 500 XP, tamam.
500.
Şunu açıyorum o zaman.
Az.
Sen mi açacaktın bunu?
Hayır sen.
Tamam sen aç hadi.
Hayır sen.
Ben Mega ZP açıyorum.
Ben az.
10.000 Zula parası.
Ah be.
Aç onu. Aç hadi aç. Onu mu açtın? 5000 XP.
Bu bitirdi tamam.
Tamam. 12.500.
Yasla.
20.000 XP.
200.
Hadi bir bomba. Bir adet lokum kasası. Şakacı kasayı ben açıyorum o zaman. 5000 XP çıktı.
Aslında bunu
Ne açacaksın Yakup'cum?
bir saniye.
2,000 years later.
Açtın. 2019 kasası. Tamam.
Ama bunu bitirelim.
Tamam. 2 tane de ben açıyorum bundan.
Ama ben açıyorum.
Hadi.
Benim attım bu.
Tamam aç. Hepsini aç. 2 taneyi de aç. Hadi Yakup ya. Hadi bir tane çıkar güzel ya.
Zula.
Tamam. Ben Zula kasasından 5 tane açıyorum o zaman.
5 tane.
2 tane günlük kasa. 1 adet 100 materyal. 1 adet combo kasası.
Güzel olmuş.
500 XP ve ekstra kasa.
Tamam.
Evet, hadi bakalım. Aç ondan açabildiğin kadar. 10.000 XP, ZP pardon. 5000 XP.
50 50 50.
10.000 ZP. 5000 ZP. Hadi Yakup güzel bir şey çıkar. 10.000 ZP. Ama sen 250.000 çıkardın, bu yeter bana ya. Tamamdır. 25.000 XP.
Bittiler.
51 level olabiliriz. O zaman bunu sen açarsın. Onu sana bırakıyorum. Zula kasasını açıyorum bir tane. 2500. Sen de şunu açacaksın herhalde. Büyük ihtimalle.
Evet.
Evet.
Siz hep tuzla değil mi? Yatamıyorum.
Bas hızlı. Heh. 500 XP. Evet. Festival kasası. Hadi oğlum ya.
Sesi.
Vay, Osmanlı tokadı böyle tak tak diye vuruyor.
Evet.
Festival kasasından bir tane daha açıyorum. Sonra festival kasalarını Yakup devam ettirecek. Güzel. Onu açacaksın değil mi?
Evet. Hayır ben
Onu açmayacak mısın? Bir üç kere sen aç, 3 kere ben açayım. Öyle olsun. Aç onu bakalım. Hadi güzel bir şey.
Ya.
Tamam. 2 tane daha açma hakkım var.
Gümüş. Tamam.
10.000. Bir tane daha aç. Hadi bir bomba patlat.
Bomba patlatıyoruz. Bu.
Vay. 750 HP.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Ben hakkımı şöyle bundan aşağı doğru gidiyorum. Bir bunu açtım. 750 HP. Neredeydi? Şunu açtım bir tane. 3000. Bir de nerede? Platin. Platin. Bir adet platin nişancı destesi.
Oo, güzel güzel. Çok güzel.
3 tane de sen aç.
Yapayım. Al.
Düşünsene bundan da 2 milyon çıkarıyormuşuz. Yok artık yani.
Bak bunu aldım. Bunun hepsini bitirdim.
Yok artık, yok. Çok fazla olur.
Bu.
Ha, aç onlardan. 3 tane aç.
3 tane değil. Hepsini.
Ama herkesin 3 hakkı var. Haksızlık olmasın. 75.000.
Zaten 75.000 tutarmış.
3 milyon oldu Yakup. 3 milyon. Ben bunların hepsini açıyorum izinin varsa. Açabilir miyim? Tamamdır. Oo, fena değil.
Fena değil.
Yani.
Yani.
3 tane desen aç. Ben sonra deste açacağım. Ona bence açmana gerek yok ama sen bilirsin. O pek güzel bir şey değil.
Aman.
Ne açacaksın?
Bu tuttu.
Tamam.
Yuvarladım.
2 tane daha aç ondan.
Ama desteği de beraber atacağız değil mi?
Tamam.
Desteler 3, 2.
Ama 4 tane neyse tamam.
O zaman ben destelerden şöyle ben neredeydi?
Tamam. Biz.
Ben bunu açıyorum.
Anne ben nasıl attım ya?
Ben ya bunu açacağım ya da bunu açacağım. İkisini de sen açmak istiyorsun. Tamam, aç ikisini de.
Hayır. Tamam sen sana at.
Hayır, sen istediğini aç. Hadi güzel bir şey.
Hadi.
Efsane çıktı. Nova'ya Cobra Reflex. O kadar da güzel bir şey değilmiş. Bundan efsane ama en sonunda çıktı.
Ama bir hattımız var. Bir hattımız. Bir. Bir hat.
Tamam, şunu da sen aç, kasalara geri dönelim. Kasalardan şey çıkarız. Onu mu açacaksın? O kötü ama.
Yine yapayım.
İki efsane çıktı. DSR1 Cehennem Susturucu AWP.
Oo, baksana.
Evet, çok güzel. Açayım mı? Sen aç.
Bundan bir tane.
He, üsttekini ben açacağım o zaman.
Tamam.
Açmadın sen üsttekini, ben açarım o zaman. Hadi oğlum güzel bir şey Chris Vector'e.
Ah.
Desen gelebilir. Mekas iki tane bak, görüyor musun?
Evet. Hem bir hem de üç.
Ben o zaman ne açıyorum biliyor musunuz? Deste kasası açıyorum. Bundan deste çıkıyor. Kuantum destesi çıkıyor mu bilmiyorum. Bir 5 tane açacağım bundan.
Ben de tuantum tuttum.
3 adet süper taarruz destesi.
Ben.
1 adet altın deste. Son 5 tane. Güzel.
Sultan Daran.
3 tane açtım. Bu dördüncü.
Tamam.
Bu da 5. olsun.
Yine.
Güzel. 5 tane de sen aç.
Tamam.
Vay. Bu birinci. Bu ikinci. İsmi bile sığmadı, gördün mü? 4 5 5 6 tane açıyorsun ama. 7 tane açıyorsun.
<laughs>
Tamam, yeter. Onu da açtın.
Bitirdim değil mi? Bitti mi?
5 tane 10 tane açtın ya. O zaman 2020 kasası açıyorum ben. Hadi oğlum.
Sen 10 tane bas.
40.000 Zula parası geldi be. 50.000 XP. Yıldız kasası. 6000 ZP. 6000 ZP. Bir tane Zula. Bir tane daha kasa. 75.000 geldi.
Yine.
10 da bitireceğim. 11 oldu. 2500 materyal. 5000 materyal.
Sıra ben.
Arkadaşlar size söylüyorum. Kesin Yakup benim açtığımı açacak. Vay, açmadın. Bunu mu bitireceksin? Sen var ya sen. Horozdan gidiyorsun ya. Horozları seviyor musun?
Babaslar dedi.
Yakup neler çıkardın öyle ya. Onu da aç. Ver bakalım. 3 tane karakter kasası. Açalım mı onu?
100. Ah ben aslan.
Tamam.
Ama ben bak tutar.
Aç bakalım. Bir tane aç ama.
Tamam.
Gladio'ya çıkarsa onu kullanırız. 7 günlük el patron.
El patron karakterler yani onu.
Ben hadi 4000.
İşte. Bak bunu bitir. Ben ne atacağım? Tabii.
4000. Kesin bundan da bir 4000 üzeri.
50 bin.
50.000.
Hadi sıra ben. Alırsın tamam.
Ay. Hadi izin veriyorum. Hepsini aç ya.
Tamam.
Hepsini aç. Oo. Haydi Yakup. Kuantum garantili deste görüyorum. Şöyle gösterelim. Bir dakika. Arkadaşlar şurada kuantum garantili deste, onu çıkar Yakup'cum. Hadi 2'de 2 yap ya. 12.500. Hadi. 20.000 XP.
20.200.
Ben o zaman bunu açıyorum.
Ama ben hastlattım ya.
Tamam. Bundan bir tane açacağız ama. 2 tane açmam ben. Ya 2 tane var ama bir tane açacağız.
Ne? Değil mi? Ama iki tanesi bak. Onu sen atarsın. Diğerini de ben.
Yok, bir tane sen aç. Bir hakkım var. Hadi Yakup. Hadi Yakup. 30 günlük Zeynep Yılmaz. Onun yerine silah çıksaydı. Açıyorum ya. Hadi onu da ben açayım mı?
Tamam.
Açmayacaktım ama silah çıkmasını bekliyordum. Hadi güzel bir silah.
Ne?
30 günlük Elena Trentjeva. Terentjeva. Nasıl bir soyadı var onun ya?
Evet.
Ben o zaman ne açıyorum, ne açıyorum, ne açıyorum. Şöyle bakıyorum.
Basını da alırım.
Bunu açıyorum.
Nasıl?
Hadi be. 1000 materyal.
Ben al.
Aç bakalım.
Dırıdı, dırıdı.
Aç bakalım onu. Hadi güzel bir şey çıkar be.
Bu çok mu güzeldi abi?
O zaman arkadaşlar. Bir tane deste ben açacağım. Bir tane o açacak. Bir tane daha ben açacağım. Bir tane daha açacak ve videomuzu burada bitireceğiz. Ben oradan mekatronik garantili.
Ya ben atlattım. Ama ben tutardım.
Tamam, ben şunu açacağım o zaman. Evet arkadaşlar, ben karar verdim. Horoz desen garantili desteği açıyorum. Oo, bastım.
Bir tane.
Efsaneden ne geliyor? Magnum'a horoz desen geliyor.
Ben.
Hadi güzel bir şey çıkar ya.
Hadi güzel bir şey.
Bunun deseniyle dürbünü çok güzel. Susturucusu da geldi.
O su.
Açtım. Zaten efsane gelecek.
Tamam.
Dürbünü geldi.
Tamam.
Sen aç, videoyu bitirelim.
Ben bomba patlattım. O kötü.
Tamam. Videoyu bitirelim o zaman. UTS'ye horoz desen.
Oo, çok güzel. Sen de bunu
Ya bir şey diyeceğim. Son iki tane daha açalım. Bir sen bir ben.
Tamam.
Benim son açma hakkımda kullandım. AWP horoz desen. Şunu da sen aç.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yavaş yavaş gelelim videonun sonuna. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bence güzel bir şeyler çıkardığımızı düşünüyorum.
Evet.
Paramızı 3 milyon ZP yaptık.
Evet.
Bir sürü materyal çıkardık. 5000 materyal, 2500, 1000 materyal çıkardık. Üstüne üstlük bir de XP çıkardık. Bence tadından yenmez bir video oldu. Gerçekten güzel bir video oldu.
Evet.
Söyleyeceğim bir şey var mı Yakup'cum?
Evet arkadaşlar, burada da böyle bütün videolarımız dönersiniz.
He, şurada bir tane şöyle nasıl yapılıyor?
Böyle.
Anladınız siz onu, videolar var falan öyle mi diyeceksin?
Evet. Evet. Öyle burada videolar var. Like atmayı da, abone olmayı da, bildirimleri açmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, Yakup'un dediği gibi like atmayı, kanalımıza halen abone değilseniz abone olmuyor. Şu an ekrana verdim. Arkadaşlar %94 kişi abone olmuyor. %5 kişi abone oluyor. İzleyip de abone olmayan varsa abone olursa çok mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.